Muhabbet Kuşları Dünyası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün e, sizlere iyi bir haber vermek isterdim ama e, bir iyi bir de kötü haberim olacak. E, şimdi bugünkü konumuz e, öncelikle şu. E, öncelikle e, yeni, hasta olan, kısmi felç olan kuşumuzu kaybettik. E, bugün sizlerle bu acı haberimizi paylaşalım dedik. Zaten geldiğinde çok kötü bir durumdaydı. Bir süre e, D üç vitamini ile takviyesini yaptık. Bir ara çok iyiydi. Tüneklerde geziyordu. E, kendine gelir gibi oldu ama ne olduysa bir anda yine e, kaybettik kuşumuzu. Gördüğünüz gibi. Yani bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Bugünkü konumuz e, kısmi felç olan kuşumuzu kaybettik. Allah rahmet eylesin diyoruz. Gerçi insanlara denir ama geçmiş olsun diyoruz. Sinan kardeşim ee, kötü durumda getirmiştin. Bayağı bir uğraştık. Sinan kardeşimizin kuşunu bayağı bir vitamin takviyesi yaptık. Yemini falan bir ara düzeldi ama maalesef kaybettik kuşumuzu. Ee, evet arkadaşlar, kısmi felç e, dediğiniz gibi ani rüzgarda kalma, e, ani soğuk sıcak olması durumlarında e, kuşun e, kan dolaşımında aksaklıklar meydana gelmesi sonucu kısmi felçler meydana geliyor. E, biz sade D üç takviyesi yaptık. E, çünkü e, hareketlerinde çok kısıtlama yoktu. E, diğer attığım e, kısmi felç videomu, e, yumurta felci videomda e, farklı ilaçlarla e, takviyeler vardı. E, siz onları uygulayın arkadaşlar. Sade D üç yeterli olmuyor. Onun öncesinde iki tane daha ilaç kullanılması gerekiyor. E, biz neden onları kullanmadık? Çünkü kuş e, D üçten sonra kendine geldi. Tüneklerde geziyordu. Normal bıraktığım zaman uçabiliyordu. Denedim. E, çok kötü bir durumda değildi yani. Gereksiz olarak e, iyiye gittiği için gereksiz olarak ilaç verip daha da durumunu kötüleştirip farklı şeylere sebep olmamak için e, ne yaptık? E, fazla ilaç kullanmadık ama diğer ilaçları mutlaka kullanın. Kısmi felç olan kuşunuzda bizim kullanmamamızın sebebi neydi? Kuşun iyi duruma gelmesi ve e, iyileşmesi, yani hemen hemen iyileşmişti yani. Böyle şeyler olabiliyor. <clears throat> Bu arada e, kuşlarımızı yavaş yavaş yeme ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi maşallah var kuşlarımızın. İki tane daha bugün yeme ayırdık.
Hayırlısı olsun diyorum. Sinan kardeşim, kuş yeme alış, yeme, yemeye alışınca e, gelip alabilirsin. Pamuk atlı kuşumuzdan iki yavruyu bugün yeme ayırdım. İnşallah yem yerler, yaşarlar. E, diğer iki tanesini annesi yuvadan atmıştı. E, bir tane de yumurta yapmıştı. Yumurtayı aldım maalesef. Çünkü diğer yavru daha küçük. E, hatta son ikisi ufak. Bu iki tanesi tüylendi etti. Şu an ayırdım. Bakalım yem yiyecekler mi onu merak ediyorum. Diğer kuşlarla şu anda kavga ediyorlar. Bu arada maşallahınızı da esirgemeyin. İyi haberlerimizden birisi bu. İki tane kuşumuzu yeme ayırdık. Bugün e, bir de sizlerle şu e, Onur kardeşimizin dişisinin baktığı benim iki tane yavrum vardı. Şu yavruların son durumuna bir bakalım sizlerle beraber. Evet. Gayet iyi maşallah. Maşallahınızı esirgemeyin. Bakalım bunlar da tepeli atacak mı? Nasıl olacak? Bir tanesi yine mavi, bir tanesi de sarı sanırım yavruların. Şöyle beraber inceleyelim. Ay, bakalım. Evet, bir tanesi sarı, bir tanesi mavi, bir tanesi yine babaya benziyor. Bir tanesi de mavi olacak galiba. Evet, bunda bakıyorum. Bunda herhangi bir şu anda tepeli olma durumu görünmüyor. Sağlıklı olsun da tepeli olup olmaması çok önemli değil bizim için. Çünkü bunda biliyorsunuz beş yumurta vardı. iki yavruya düştü. Bakın bu yavrumuz da bu yavrumuz da böyle. Bakalım bu yavrumuz da sarı olacak. Babasına benzeyecek. Annesiyle babasına benzeyecek. İnşallah bunlar da sağlıklı bir şekilde büyürler. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdilik e, yavru ile ilgili konularımız bunlar. Güzelce e, yemlerini, sularını veriyoruz, vitaminlerini veriyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Sizlerin de desteğinizi görmek istiyoruz. Bu arada w w w nokta muhabbet kuşları dünyası nokta com adresimden e, blogger sayfama direkt geçiş yapıyorsunuz girdiğiniz zaman. Orada bütün videoları bulabilirsiniz. Kalan videoları da atacağım arkadaşlar. Bazı videolar e, tabii tamam, tamamını atamadım. E, yavaş yavaş hepsini atacağım. Oradan izlemenizi tavsiye ediyorum. Yani bulamadığınız videoları oradan rahatlıkla bulabilirsiniz. Konu başlıkları yan tarafta geçiyor. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atarak destek olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.